Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Ben e, biraz önce kol saatimi yolda yürürken düşürdüm. Saat kendi kendine düştü ve dedim ki bunu sizlere paylaşayım. Ben şimdi otuz yedi yaşındayım ve ilkokul dörde gittiğim tarihten itibaren e, kol saati takıyorum. Ve aktif bir kol saati meraklısıyım. Yani aktif kol saati takıyorum. E, kol saatlerine çok düşkünüm. Onun dışında e, işte her türlü modeli, farklı renkleri falan alayım. Giyimime göre kombinleyeyim falan gibi düşüncelerim var. İşte kahverengi, e, tabası, siyahı, bordosu, yeşili, laciverti falan gibi. Yani saatlerimin üzerine titredikçe ve e, yeni saatler falan almak istedikçe ya da atıyorum deri e, kordonlular sudan elimi yıkarken zarar gördü, işte kayışını değiştirmeliyim, e, kordonunu değiştirmeliyim falan gibi e, ilerledikçe ben bir de saatler pahalı, saatler için bütçe falan ayırdıkça e, saatte de kılcal çizik falan olsun kesinlikle istemiyorum. E, saati kolumdan düşürdüm. Çok şaşırdım yani. Yürüyorum, bir baktım kolumdan düşmüş saat. Dedim bunu sizlerle paylaşayım. Sizler de bu tarz e, olaylar falan yaşadınız mı? Kolunuzdan düştü mü? Yani ömrü hayatımda iki kere ben kol saatimi düşürdüm. Birisi e, kendi kendine oldu. İşte biraz önce. E, diğeri de top oynuyordum. Top oynarken top geldi koluma. O zaman düşmüştü. O normal, hani top geldi. Çok kuvvetli bir darbe olarak geldi. Ama şimdiki kendi kendine düştü ve üzerinde kılcal çizikler falan oluştu. Yani bu, bu durumları sizler de yaşıyor musunuz? Özellikle pahalı kol saatiniz varken işte bu pahalı saatler e, kolunuzdan düşme, çizilme falan gibi değer kaybetme olayları yaşıyor mu? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi bana sormayın. Abi saatin ne, markası, modeline, yok o pilliymiş, yok otomatikmiş, yok değeri şöyleymiş, böyleymiş. Yani sizin için pahalı bir kol saati, örnek veriyorum, iki yüz elli bin dolarlık Rolex'tir. Başka birisi için yirmi bin liralık Casio'dur. Başka birisi için iki bin liralık Casio'dur. Başka birisi için ortalama e, altı yedi bin liralık, on bin liralık otomatik saatlerdir. Gibi gibi. Yani kısacası kimseyi küçümsemeyin, dalga geçmeyin. Herkes e, alabildiği bütçeler doğrultusunda ya da sevdiği saatler doğrultusunda e, bir şeyler yapmaya çabalıyor. Ben de bu yüzden dedim bunu size paylaşayım.